Bir Çin atasözü şöyle söyler: İki Yahudi bir araya gelse şirket, iki Türk bir araya gelse devlet kurar. Bu videoda ise en iyi 10 Türk hükümdarı anlatacağım. Seçimler bana aittir ve herhangi bir sıralama yoktur. Sultan Alparslan, Selçuklu Devleti'nin kurucusu Selçuk Bey'in torunu olan Çağrı Bey'in oğludur. Sultan Alparslan 34 yaşında verdiği onca mücadeleden sonra amcası Sultan Tuğrul'un ölümü üzerine Büyük Selçuk tahtına çıktı ve ilk olarak Gürcistan'ı, sonra sırasıyla Irak, Suriye, Hicaz, Umman, Birleşik Arap Emirlikleri, Katar ve çevresini ve en son Malazgirt Savaşı ile Anadolu'nun büyük bir kısmını aldı. Karahan'ın üzerine son seferine çıkarken otağında bir batini tarafından hançerlenerek öldürüldü. 2. Atilla, Avrupa Hun Devleti'nin en büyük hükümdarıdır. Atilla, amcası Hun İmparatoru Rohan'ın ölümü üzerine kardeşi Bleda ile birlikte Hun tahtına çıktı. Bleda, Bizans İmparatorluğu'yla barışçıl bir politika izlerken Atilla savaştan yanaydı. Bleda bundan rahatsız olup Atilla'yı devirmek istese de Atilla daha önce davrandı ve abisi Bleda'yı öldürüp tek başına tahta oturdu. Daha sonra Hun İmparatorluğu'nu burada en geniş sınırlarına kadar taşıdı. Sadece Bizans ile değil tüm Hristiyan tebaaya korku salmıştı. Papa bizzat Atilla'nın önüne gelerek diz çökmüştü. 3. Metehan ya da büyük olasılıkla Oğuz Kağan destanında adı geçen Oğuz Kağan. Metehan taht için babasını öldürüp tahta geçmiştir. Yaptığı başarılı seferlerle topraklarını güneyde Çin, kuzeyde ve batıda Türk kabilelerine karşı genişletmiştir. Türklerin atası olarak bilinen Metehan tüm Türkleri tek çatı altında toplamayı başaran sayılı hükümdarlardandır. 4. Selahaddin Eyyubi. Selahaddin Eyyubi sanıldığının aksine ne Arap ne de Kürttür. O en başarılı Türk hükümdarlarındandır. Selahaddin Eyyubi ilk olarak Büyük Selçuklu'nun yıkılmasından oluşan Zengi Devleti'nin hükümdarı ve Urfa'yı Haçlıların elinden alan Nurettin Zengi'nin ordu komutanıydı. Daha sonra Nurettin Zengi'nin ölümü üzerine kalan Mısır'ı, Hicaz'ı, Suriye'yi ve Üçlü Haçlı Seferi'nde Kudüs Krallığı, İngiltere Krallığı, Fransa Krallığı, Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu, Avusturya Dükalığı, Tapınak Şövalyeleri, Teuton Şövalyeleri, Rodos Şövalyelerine karşı tek başına zaferler almıştır. Ve en son Hıttin Muharebesi ile Kudüs'ü Müslümanlara geri kazandırmıştır. 5. Emir Timur. Bir ayağının topal olmasından dolayı Aksak Timur da denir. Tüm Türkleri tek çatı altında toplamayı başaran son Türk hükümdarıdır. Babası Çağatay Hanlığı'nda bir beyken kendisi zamanla kendi sultanlığını kurup bugünkü İran, Irak, Batı Türkistan, Pakistan'ın bir kısmı, Kafkasya, Kırım ve Ankara Savaşı'nda Osmanlı'yı yenip Anadolu'ya hakimiyetini almıştır. 6. Fatih Sultan Mehmet ya da kısaca 2. Mehmet. Tahta çıktığı 1451 yılından 1481'deki Şaibeli ölümüne kadar 30 yıllık padişahlık yapmıştır. Bu 30 yıllık padişahlığında 14 devlet ve 200'den fazla şehri fethetmiştir. Bunlardan önemlisi daha önce 27 kez kuşatılmış fakat alınamamış olan İstanbul'u almıştır. Bu fetihle hem çağ açıp hem çağ kapamış hem de Peygamberimizin bir hadisi olan Konstantiniye elbet fethedilecektir. Onu fetheden komutan ne güzel komutan, onu fetheden ordu ne güzel ordu hadisine nail olmuştur. Askeri başarıların yanında altı dil bilirdi, matematik ve fizik alanlarına da ilgisi vardı. 7. Yavuz Sultan Selim. Yavuz Sultan Selim babası 2. Bayezid'e karşı mücadeleye girmiş ve tahtı almıştır. 1512'den 1520 yılına kadar 8 yıllık padişahlığına 80 yıllık iş biriktirmiştir. İlk olarak İran'daki Safevi Devleti'ne karşı Sefere çıkıp Şah İsmail'i Çaldıran Savaşı'nda yendi. Sonra Mısır'a sefere çıkarak Mercidabık Savaşı ile Suriye, Filistin, Hicaz'ı topraklarına kattı. Ridaniye Savaşı ile Mısır'ı fethetti. Bu seferden sonra İslam halifeliği Osmanlı'ya geçti. Yavuz Sultan Selim de ilk Türk İslam halifesi oldu. 8. Kanuni Sultan Süleyman ya da 1. Süleyman 1520'den 1566'daki ölümüne kadar 46 yıllık padişahlık yapmıştır ve Osmanlı'nın hem en uzun tahtta kalan hem de en çok sefere çıkan padişahıdır. Batı'da Belgrad, Rodos, Boğdan, Macaristan'ın büyük bir kısmı, Fas'ın yarısı ve doğuda ise Irak'ı Osmanlı'ya katıp bu dünyadan eli boş göçmüştür. 9. 4. Murat daha 11 yaşında tahta oturmuştur. 17. Osmanlı padişahıdır. Kendisi padişahlar arasında cüssesiyle bilinir. En önemli rivayet ise kimsenin kıramaz dedi Hint kalkanını attığı ilk mızrakla delmesidir. Kendisi düzen ve istikrarın bozulduğu Osmanlı'da sert tavrıyla düzeni ve istikrarı yerine getirdi. Çeşitli isyanları bastırdı ve uzun süre sonra sefere çıktı. Bağdat ve Revan seferleriyle Irak, Acem topraklarını Osmanlı'ya geri kazandırmıştır. Kendisi içkiyi, tütünü yasaklamasına rağmen kendisi aşırı içki tüketmekten hastalanıp ölmüştür. Kimi rivayetlere göre de annesi Kösem Sultan içkisine zehir koyarak oğlu 4. Murat'ı öldürmüştür. 10. Mustafa Kemal Atatürk. Kendisi bugün en çok tartışılan lider olsa da o konulara değinmeyip askeri olaylarını kısaca anlatacağım. Mustafa Kemal Çanakkale cephesinde Anafartalar Ordu Kumandanı, Sina ve Filistin cephesinde Yıldırım Ordular Kumandanı olarak görev yapmıştır. Birinci Dünya Savaşı sonrası Sevr Antlaşması ile topraklarını kaybeden Osmanlı adına Samsun'a çıkmış, halkı yanına toplayarak İtilaf devletlerine karşı milli direnişin öncüsü olup 7 devlete karşı başlattığı bu Kurtuluş Savaşı'nı tek başına Osmanlı desteği olmadan kazanmıştır. Bu zaferin önemli olayı Yunanları İzmir'de denize dökmesidir. Bu olaydan sonra da Türkiye Cumhuriyeti'ni kurup ilk Cumhurbaşkanı olmuştur.